Hakan Fidan aslında kimdir? 1968 yılında Ankara'da doğmuştur. Askeri kariyerine Türk Silahlı Kuvvetleri'nde başlamış, astsubay olarak görev yapmıştır. Üniversiteyi yurt dışında yönetim ve siyaset bilimi alanında tamamlamıştır. Bilkent Üniversitesi'nde doktorasını tamamlayan Hakan Fidan, Hacettepe Üniversitesi ve Bilkent Üniversitesi'nde akademisyenlik yapmıştır. Doktora sürecinde NATO'da görev yapan Fidan, 2001'den itibaren 2 yıl Avustralya Türkiye Büyükelçiliği'nde kıdemli siyasi ve ekonomik danışman olarak görev yapmıştır. 2003'te Başbakanlık Türk İşbirliği ve Kalkınma İdaresi Başkanlığı'na atanmıştır. 2007'de Başbakanlık Müsteşar Yardımcılığı görevine gelen Fidan, 2008 Kasım ayında Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu Yönetim Kurulu üyeliğine atanmıştır. Nisan 2010'da MİT Müsteşar Yardımcılığına getirilmiş, Mayıs 2010'da MİT Müsteşarı görevine atanmıştır. 28 Mayıs 2023 günü ikinci turu yapılan Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin ardından kurulan kabinede Dışişleri Bakanı olarak atanmıştır. Fidan İngilizce ve Almanca bilmektedir.